Merhaba, umarım güzel bir hafta geçiririz hep birlikte. Bugün Instagram öne çıkanlar nedir? E, kelime anlamı highlight, İngilizce'de ön plana çıkarmak, vurgulamak demek. Instagram'da highlights, e, yani öne çıkanlar, hikayelerin profilinizde kalıcı olarak sergilendiği bir bölümdür. E, neden var ve ne amaçla yapılmış? Hikayeler normalde yirmi dört saat bir süresi var. Sonra da. Ee, ama önemli içerikleri kalıcı yapmak istiyorsanız e, highlight olarak kaydedebilirsiniz. Hatta bunlara e, başlıkla kısa e, başlıklar verebilirsiniz. Böylece takipçiler profilinize girdiğinizde e, bu içerikleri her zaman görebilir. E, kullanıcıya ne gibi faydaları vardır? E, profilinizi ziyaret eden biri sizi kolayca tanır. Bu açmış olduğunuz highlight, öne çıkanlar başlığıyla. Burada ürünlerinizi, hizmetlerinizi, etkinlikleriniz gibi e, konuları düzenli bir şekilde sergileyebilirsiniz. Ve marka kimliğinizi oluşturmak için de oldukça e, yardımcı. E, hem estetik hem de işle, işlevsel aslında baktığında bu birazcık da neyi hatırlatıyor? İşte eskiden e, klasörler halinde dosyalarımızı, değil mi, belirli bir isimde e, klasörlerdik, arşivlerdik. Şimdi tabii dijital dünyada bu tamamen buna dönüştü. Orada e, işte e, kendimizle ilgili, yaptığımız işlerle ilgili bireysel çalışmalarımız ya da işte ürünlerimiz, hizmetlerimiz burada e, bilgilerimizi verebiliyoruz. Böylece çalışacağımız insanlar e, buna baktıklarında, yani profile girdiğinde, çünkü yeni düzen bu şekilde, e, bakıyor, diyor ki evet güzel, çalışmalar iyi, sayfa dijital kimliği de güzel. E, bu e, iyi bir e, aradığımız kişi, ara- aranılan kan olabilir diyorlar. <laughs> Ben de böyle nitelendiriyorum. Bu da benim görüşüm. E, bu konuyla ilgili sizin de söylemek istedikleriniz, paylaşmak istedikleriniz varsa lütfen bu videonun altına e, yazın. E, abone olmayı, e, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. E, sosyal medya ile ilgili eğitim almak, danışmanlık almak, size özel dijital iletisim planı e, hazırlatmak istiyorsanız eğer e, hakkımda bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca orada e, ilk başta bir video var. Sosyal medya nedir ve e, alt başlıkları nelerdir? Bir sosyal medya danışmanından neler isteyebilirsiniz? E, bilginiz olsun, fikriniz olsun ve e, iki bin yirmi üç iki bin dört yıllarına ait olan hem bireysel hem de kurumsal çalışmalarımı ne katmış, ne fayda sağlamışız birbirimize. E, onları da paylaştım. Dinlemenizi öneriyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.